Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. 4. sezonu olan Çukur dizisinde ayrılıklar yaşanmaya devam ediyor. Önceki bölümde Kubilay Aka'nın canlandırdığı Celasun karakteri diziden ayrılmıştı. TV100'ün yaptığı habere göre Ece Yaşar'ın canlandırdığı Karaca karakteri ise diziden ölerek ayrılıyor. Bakalım bu ayrılıklar diziyi nasıl etkileyecek? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ama şöyle de bir durum var. Dizinin artık son sezonu olduğu biliniyor herkes tarafından. Ben böyle ayrılıkların yaşanmasını normal karşılıyorum. İlerleyen bölümlerde ise bu ayrılık haberlerini çokça duyacağız gibi ben başrollerden olan oyunculardan da bir ayrılık haberi bekliyorum açıkçası ilerleyen bölümlerde. Zaten dizinin sonuna yaklaştık sayılır. Rıza Kocaoğlu yaptığı bir açıklamada, röportajda Mayıs sonunu işaret etmişti final için. İzleyenler tabii ki 5. sezonu isteyenler de var. 4. sezonda tadında kalmasını isteyenler de var. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz.